Bugün size Hazreti İbrahim'i anlatacağız. İyi seyirler. Merhaba Müge, hadi camiye gidelim. Merhaba Mine, abdestimi alıp geliyorum. Geldim, hadi gidelim. Müge, biliyor musun benim bir erkek kardeşim olacak. Aa, çok güzel. İsmi ne olacak? Adını İbrahim koymaya karar verdik. Neden İbrahim olacak? İbrahim peygamberden dolayı. Peki sen İbrahim peygamberi biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Sen biliyorsan anlatsana. Peki çocuklar, siz Hazreti İbrahim peygamberi biliyor musunuz? Evet. Kim biliyor? Kim el? Sen. Ne biliyorsun İbrahim peygamber hakkında?
Nemrut onu yakmaya çalışırken gül bahçesine dönüştü.
Evet. O nerede biliyor musun? Bu olay nerede oldu?
Evet, Balıklı Göl.
Evet, Balıklı Göl. Evet, doğru. Peki sen? Evet.
Şimdi Hazreti İbrahim ve Nemrut Kralı savaşa gitmiş. Sonra büyük bir mancınık yapmış.
Evet.
Mancınıklar da böyle sur gibiymiş.
Evet.
Hazreti İbrahim atmış. O ateşli olan yerde Balıklı Göl'e dönüşmüş.
Evet, gül bahçesine dönüşmüş değil mi ateş?
Hocam.
Evet, sen?
Şimdi Hazreti İbrahim o zamanlar Nemrut bir tane rüya görmüş. Bir tane erkek oğlan onun tacını alıp kendisine götürmüş gibi bir şey rüya görmüş. Sonra tüm bebekleri öldürün demişler. Kimisini canlı canlı boğmuşlar, kimisini direkt öldürmüşler. Hazreti İbrahim ve annesi de kaçıp bir tane mağaraya saklanmış. Bir günde ise yine o krallığa gidip Nemrut'u elinden alıp Müslümanlığı yaymak istemiş.
Evet, doğru. Sen?
Kabe'yi inşa etmiş.
Doğru. Başka? Sen? Evet, sen.
O zamanlar kılıç yaparak geçim sağlamış.
Doğru. Sen?
Bir gün Nemrut ve halkı puta taptığı için o da Hazreti İbrahim de Allah'a inandığı için hiç yolundan sapmadığı için bu insanları doğru yola getirmek için Nemrut'un kalesindeki bütün putları yıkmış.
Doğru. Sen? Ne biliyorsun?
Savaştayken herkes yanında öldürerek ya da kimse öldürerek ve onlar Hazreti İbrahim'e küçük bir
Bunu konuş. Evet, konuş. Yaklaş.
İbrahim Peygamberimiz canlıca bazı insanları öldürüyorlar yani onun bebekleri için. O yüzden.
Sana yardım edeyim mi? Hazreti İbrahim halkı ne diyordu biliyor musunuz? Onlar putlara inanıyordu. Ama Hazreti İbrahim putlara inanmıyordu. Nemrut onu cezalandıracaktı. Şimdi sorumuz buraya kadardı. Oyunumuzu izleyeceğiz. Az sonra sorular soracağım. O zaman da cevaplayabilirsiniz, tamam mı? Şimdi oyunu izliyoruz.
Devam. Oyuna devam.
Ben de bilmiyordum. Bana da dün babam anlatınca öğrendim. Çok eskiden Nemrut adında kötü kalpli bir kral varmış. Bir gün bu kötü kral kötü bir rüya görmüş. Ne görmüş? Ben de kötü rüyalar görüyorum. Çok korkuyorum. Rüyasında onun krallığını bitirecek bir erkek çocuğu görmüş. Ama bu çok saçma. Bir bebek bunu nasıl yapabilir ki? Müge, işte bu bebek peygamber olan Hazreti İbrahim'miş. Ne yani? Bu kötü kral Hazreti İbrahim'e bir şey yapmamış mı? Sus da dinle, anlatıyorum ya. İşte bu kral o kadar kötü ki bu rüyadan sonra o sene doğacak olan tüm erkek çocuklarının öldürülmesini istemiş. Ne yani? Hepsinin mi öldürülmesini istemiş? Hepsini nasıl öldürecek ki? Evet, hepsinin öldürülmelerini istemiş. Askerleri hepsini öldürmüş. Sadece Hazreti İbrahim kalmış. O nasıl kurtulmuş? Babası Azer o kötü kralın yardımcısıymış. Bu olanları duyunca hamile karısını alıp çok uzak bir mağaraya götürmüş. O yüzden kimse onu bulamamış. Orada nasıl kalmışlar? Babası Azer onları bazı zamanlar ziyarete gidermiş, ihtiyaçlarını karşılarmış. Hep mi orada kalmışlar Mine? Nasıl orada kalsınlar? Hazreti İbrahim biraz büyüdükten sonra oradan çıkmışlar. Ama oradayken annesi Hazreti İbrahim'in aranan o çocuk olduğunu anlamış. Nasıl anlamış? Hazreti İbrahim çok meraklı bir çocukmuş. Hep sorular sorarmış. Ben de anneme hep sorular soruyorum biliyor musun? Ama o nasıl sorular soruyormuş? Anne, benim Rabbim kim? Senin Rabbin kim? Babamın Rabbi kim diye sorular soruyormuş. Ama Rabbimiz Allah değil mi? Niye bu kadar basit sorular soruyormuş? İşte Hazreti İbrahim de bunun için gönderilmiş. Onlar kötü kral Nemrut'a Allah diyorlarmış. Bu soruları sorduğunu duyunca babası ona çok kızmış. Allah'ı bilmiyorsa nasıl peygamber oluyor ki?
O hep Allah'ı düşünüyormuş, merak ediyormuş. Allah da ona bir melek gönderip onun Rabbinin Allah olduğunu, onun bir ve tek olduğunu ve kendisinin bir peygamber olduğunu söylemiş. Peygamber olduğunu öğrendikten sonra ne olmuş? Halkına Allah'ı anlatmış. Krala değil de Allah'a inanmalarını söylemiş. Hatta biliyor musun, bunun için bir oyun oynamış. Ne yani? Bizim oynadığımız oyunlar gibi mi? Hayır, o oyunlardan değil. Halkına bir yıldız gösterip bu benim Rabbim olmalı demiş. Sonra gündüz olup yıldız kaybolduktan sonra ben batıp gidenleri sevmem, bu benim Rabbim olamaz demiş. Daha sonra gece olup ayı görünce bu daha büyük ve parlak, benim Rabbim bu olmalı demiş. Ama gündüz olup ay da kaybolunca benim Rabbim bu da olamaz, benim Rabbim kaybolamaz, eşi ve benzeri olmayan bir varlık olmalı demiş. Hazreti İbrahim her şeyin yaratıcısı olan Allah'ı düşünüyordu. Bir gün el açarak Allah'a, "Allah'ım bana ahirette dirilmeyi gösterir misin?" dedi. Allah Hazreti İbrahim'e, "Ey İbrahim, sen dirilmeye inanmıyor musun?" dedi. Hazreti İbrahim, "Hayır Rabbim, inanıyorum ama tam kalbimle tasdik etmek istiyorum" dedi. Allah Hazreti İbrahim'den 4 tane kuş almasını, onları beslemesini ve kendine alıştırmasını istedi. Sonra bu kuşları kesip 4 parça ayırıp hepsini karıştırmasını istedi. Sonra kuşları çağırdığında kuşların kendisine dirilip geleceğini söyledi. Hazreti İbrahim Allah'ın emirlerini yerine getirdi. Kuşları çağırdı. Kuşlar kendisine dirilerek geldiğini görünce "Allahu Ekber, Allah'ım sen büyüksün" diyerek kendinden geçti. Bu olaydan sonra Hazreti İbrahim kavmine Allah'ı anlatma isteği daha da çok artmıştı.
İbrahim olur adı Rabbinden gelen müjdedir. İbrahim olur adı.
Hadi hep beraber sesli sesli söylüyoruz.
Ne güzel.
Şimdi çocuklar devam ediyoruz. Lütfen herkes sessiz olabilir mi? Daha sonra Hazreti İbrahim halkına Allah'ı anlatmak için putlarla dolu olan yere gitmiş. Tüm putları parçalamış.
Mine, bu putlar neredeymiş ki?
Bunların tüm putları koydukları yer varmış. Bayramda olduğu için tüm herkes oradaymış.
Ne bayramı? Şeker bayramı mı?
Akıllı, onun adı Şeker Bayramı mı?
<laughs> Evet, şeker topluyoruz ya, adı Şeker Bayramı.
Hayır, onun adı Ramazan Bayramı. Hem bu bayram farklı. Bu bayramda oradaki putlara yemek veriyorlarmış.
Ne yani? Hazreti İbrahim de bu putlara yemek veriyor muymuş?
Hayır, kendisi gitmemiş. Sadece babası gitmiş. Hani babası gitti ya, o da putların olduğu yere gizlice gitmiş ve putları kırmış.
Kimse ona bir şey dememiş mi? Hem bütün putları nasıl kırmış ki? Anlamamışlar mı onun yaptığını?
Hazreti İbrahim onlarla oyun oynamış, tüm putları kırmış. Sonra da en büyük putun boynuna putları kırdığı baltayı asmış.
Ne olmuş sonra?
Oradakiler putların yanına girince bunu Hazreti İbrahim'in yaptığını anlamışlar. Hemen onu çağırmışlar.
Nasıl anlamışlar? Gizlice yapmamış mıydı bunları?
Akıllım, ondan başka kim yapsın ki? Hepsi o putlara inanıyor. Sonra Hazreti İbrahim gelmiş, niye böyle bir şey yaptın diye kızmışlar. O da ben yapmadım, baksana balta o büyük putun boynunda demiş. Oradakiler o nasıl yapsın, o cansız hareket bile edemiyor demiş. Zaten Hazreti İbrahim de onlara bunu kanıtlamak istiyormuş. Bunu biliyorsanız daha niye bunlara tapıyorsunuz? Onların kendine bile faydası yok. Size nasıl bir faydası olsun demiş.
Aa, ne kadar akıllı. Benim aklıma hiç böyle bir şey gelmezdi.
Öyle. Ama bu yüzden ona çok büyük ceza vermişler.
Nasıl bir ceza vermişler?
Kötü kral Nemrut hemen yakalayın İbrahim'i ve ateş atın demiş. Nemrut öyle büyük bir ateş çukuru hazırlamış ki üzerinde uçan kuşlar bile yanmış.
Nasıl yani? Kimse Hazreti İbrahim'e yardım etmemiş mi?
Herkes ateş daha büyük olsun diye yardım etmiş, odun toplamışlar.
Nemrut kendisine engel olan İbrahim'i cezalandırmak için meydanın ortasına kocaman bir ateş yaktırmış. Ateşi gören canlılar etrafa kaçışmaya başlamış. Bir karınca hariç. O karınca ağzında bir damla su ile ateşe telaşla yürüyormuş. Yolda karşılaştığı karınca ona nereye gidiyorsun böyle demiş. Duymadın mı? İbrahim'i ateşe attıracakmış Nemrut dedi. Sizce burada karınca ne yapmak istemiş? Hazreti İbrahim'e yardım etmek mi istemiş yoksa ona ateş mi atmak istemiş? Evet.
Yardım etmeye çalışmış.
Evet, yardım etmeye çalışmış. Karınca ne demiş biliyor musunuz ona alaycı bir ifadeyle? Sen ateşi görmedin herhalde. Kocaman bir ateş. Bizim kaçmaktan başka çaremiz yok ki demiş. Hem de bir ağzındaki suyla mı söndüreceksin bu ateşi demiş. Bizim karınca ne demiş biliyor musunuz? Olsun, hiç olmazsa safımız belli olur demiş.
Hazreti İbrahim'e ateş atma günleri gelmiş. Onu ateş atmak için çok büyük bir binaya çıkarmışlar. Allah bir melek gönderip bir isteğin var mı diye sormuş. Ama Hazreti İbrahim Allah'a o kadar çok güveniyor, o kadar çok teslim olmuş ki hiçbir şey istememiş.
Ateşe atılırken bile mi bir şey istememiş?
Hayır, işte o kadar çok güveniyormuş. Allah her şeyin en iyisini bilir demiş. İşte bu kadar çok güvenip teslim olduğu için ateş onu yakmamış.
Ateşe attılarsa nasıl yanmadı? Ateş yakmaz mı?
Allah öyle istemiş. Allah'ın isteğiyle ateş gül bahçesi olmuş, Hazreti İbrahim'i yakmamış.
Peki İbrahim peygamber bu yapılanlardan sonra onlara bir şey yapmamış mı?
Hayır Müge, hatta biliyor musun? O bütün yapılanlara rağmen ne babasına ne de insanlara hiç kötülük yapmamış, hep iyi konuşmuş, onlar için iyi şeyler istemiş.
Mine, kardeşinin adının bu kadar güzel ve anlamlı olması ne güzel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz çocuklar.
Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Gösterimiz bu kadardı.
Rica ederim.